BorsaDost kanalından herkese merhaba. Ee, bugün yorumlarda e, bizden talep ettiğiniz Makina Kim, Tarım Endüstri e, firmasını işliyor olacağız. M A K'ta e, neler görüyoruz? Nasıl işlem yapmalıyız? Bunlardan bahsedeceğim biraz. E, şimdi daha öncesinde bu e, kağıtla herhangi bir çalışmam olmadı. E, gördüğümü e, size aktarmaya çalışacağım. Çok da hacimli bir kağıda benzemiyor zaten. Şimdi teknik olarak konuşacak olursak aslında bir yataylık durum söz konusu. E, yatayda sürekli e, gitgeller yapıyor ve şu an baktığımda iki bin yirmi birde bir zirvesini yapmış. Geçmişte de böyle bir zirvesi var. O da rakamlar beş yirmi dört. İkili tepe diyebileceğimiz bir noktada e, şu an M A K T. Aslında e, çok fazla destek ve direnci çalışabilecek bir lot gibi görünmüyor ama teknik olarak değerlendirmek istiyorum. Ee, öncelikle şunu belirteyim. Şurada bariz bir çok çok fazla bariz olan bir yataylık durumu söz konusu. Ee, destek olarak en iyi gördüğüm desteklerden şurası diyebilirim. Ee, gördüğünüz gibi geçmişte de çok fazla teması var. iki bin yirmi birde de güzel bir tepe yapmış. Ee, ama kağıt anladığım kadarıyla birazcık bayağı bir yatayda da dolaşan bir kağıt. Yani yükseleni veya düşeni belli olan bir kağıt değil aslında. Ee, yani şu araya bakıyor olsanız iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yıl boyunca yatayda duran bir kağıt. Ee, şu an burada inceleyeceğimiz nokta teknikte e, şuradaki düşeni kırıyor olması lazım. Düşeni kırabilmesi için de e, rakam olarak belirteceğimiz tutar da üç sıfır sekiz civarlarında. E, tabii bu gün geçtikçe e, dönemsellikten dolayı düşer veya e, yani gün gün düşecektir. E, şu anki olduğu durumu, yani mesela şöyle bir ileri tarihte konuşacak olursam yirmi bir Şubat'ta da e, iki sıfır dokuza devam ederse, buralarda kalırsa ve üzerine çıkmaya yönelik eğilimde bulunursa e, M A K T için e, olumlu düşünebilirim. E, şu anda Durum negatif veya pozitif değil. E, şu düşeni kırıyor olması lazım. Kırmazsa izleyeceğimiz destek burası. E, Bollinger Bandı'nın da çok iyi çalıştığını gördüm aslında. Tabii şunları saymazsak. Spekülatif bir kağıt. Yani bu kağıtlardan uzak durmanızı ben tavsiye ederim. Birazcık daha hacmi olan, e, işte beş milyonla on milyonla e, böyle taban veya tavan yaptıracak kağıtlardan ziyade daha hacimli e, kağıtlara yönelmenizi tavsiye ederim. Özellikle bist elli şeklinde videolar çekiyorum ben. Bu seriye yeni başladık. Bu serideki kağıtları kontrol edebilirsiniz. Ee, orada mesela seride Akbank'ı paylaştım. Paylaştığım günden sonra yüzde üç buçuk değerlendi. Aselsan'ı paylaştım. yüzde iki keza değerlendi. Ee, Aksa'yı dün paylaştım, değerlendi. Yani e, bunları takip ederseniz aslında sizin için daha iyi olur. Yani bu şekilde daha az e, spekülatif, spekülasyona e, maruz kalırsınız. En azından kağıdınızı elinizde neden tuttuğunuzu bilirsiniz. Yani bu tavan gidecek diye eğer elinizde tutuyorsanız o zaman bir yılı belki de iki yılı gözden çıkarıyor olmanız lazım. Bu kağıtlarda dediğim gibi çok fazla teknik çalışmaz. Tahtacı ne istiyorsa onu yapıyor. Ee, ben soran arkadaşa nacizane önerim. Eğer zararı yoksa, çok fazla bir zararı yoksa kağıttan çıkıp daha hacimli kağıtlara yönelmesini tavsiye ederim. Çünkü bist yüze paralel, yani ben borsamızda dediğim gibi bir artı bekliyorum. Paralel gidebilecek kağıtlara yönelirse ee, daha iyi sonuçlar alır. En azından oyalanma gibi bir durum olmaz. Yani şu an konuşalım. Ee, neyi konuşalım? bist otuzdan herhangi bir e, hisseyi söyleyeyim. Yani herhangi bir kağıdı söyleyeyim. Banka, kurum bankaları, şey, e, devlet bankaları hariç herhangi bir kağıt söyleyin bana. iki bin yirmi birin başıyla aynı. Söyleyin. Varsa böyle bir kağıt beraber inceleyelim. Yani daha hacimli e, kağıtlara yönelirseniz en azından mağduriyetiniz çok fazla olmayacaktır. Yani hele ki benim temettü videom var. Ona yöneliyor olsanız orada mesela e, tabii söylediklerim yatırım tavsiyesi değil ama bir Enerjisa paylaştım. Paylaştığımda on üç doksandı. Şu an on beş lira. Yani on beş lira aradan iki gün, iki gün veya üç gün geçti ki bu hissede e, temettü oranının artacağını söylüyor. Yani hacimli kağıda yönelin. Yani sadece Enerjisa değil, Ereğli var, İskenderun Demir Çelik var. Yani hacmi olan, temettü veren, e, yani iki yıl bekleyeceğim diyorsanız orada bekleyin. Benim önerim. Ee, Dediğim gibi kağıda dönecek olursam buradaki düşeni kırmadıkça bir hareket beklemek pek mantıklı değil. E, arada destek direnç var mı diyeceksiniz. Burada oluşan bir direnç var. O da zaten kendini belli ediyor. E M A'dan baktığımız zaman iki yüz günlük E M A'sı bir direnç. üç on dört. üç on dörtte hareketi nasıl izlemiş ona bakmak lazım. Yani şuradaki rakam. Mesela üç on dörtte bakmak lazım hareketi nasıl oluşacak. iki yüz günlüğü yukarıdaki kırabilirse, yirmi günlük E M A'sı iki yüzü kırabilirse belki beklediğiniz gerçekleşebilir. Lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Burada yer alan bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi değildir. Sağlıklı günler diliyorum.